Sevgili seyirciler, koronavirüs aşısı konusunda Erciyes Üniversitesi'nde çalışmalar sürüyor. MHP İl Başkanı Serkan Tok'un da bu konuda il yönetimine bir çağrısı oldu. Tok dikkat çeken Covid-19 aşısı çağrısı yaptı. Gönüllü olun dedi il yönetimine. MHP İl Başkanı Serkan Tok, parti il yöneticilerinden yerli ve milli aşının faz çalışmalarına gönüllü olarak destek vermelerini istedi. Tok, il yöneticilerine Erciyes Üniversitesi'nde devam eden koronavirüs aşısı faz çalışmalarına gönüllü olarak destek vermeleri çağrısında bulundu. Bu kapsamda MHP'de ilk gönüllü de İl Yönetim Kurulu üyesi Murat Gündoğan oldu. Gündoğan, il başkanımızın çağrısı üzerine gönüllü olduk dedi. Aşının bu salgın mücadelede çok önemli olduğu ortada. Biz de il başkanımız Serkan Tok Bey'in çağrısına uyarak yerli ve milli aşı için seve seve gönüllü olduk. Bu vesileyle il başkanımızla birlikte ülkemiz için, insanımız için yapılması gereken her şeyin içinde olacağımızın bilinmesini istiyoruz. İnşallah şehrimizin gözbebeği Erciyes Üniversitesi tarafından geliştirilen bu aşı tez zamanda beklenen faydayı sağlayacaktır dedi. MHP İl Başkanı Serkan Tok, MHP il yöneticilerine koronavirüs aşısı konusunda gönüllü olun çağrısı da bu şekilde Murat Gündoğan'ın başlangıcıyla da gönüllü olarak başlamış oldu sevgili seyirciler. Bu da dikkat çeken bir çağrıydı.